Selamlar. Bugün sizlerle birlikte resim kursundaki resim defterime bakıyoruz. Ee, puan vereceğim. Ondan marker almak istemiyorum. Çizim kalemimi alacağım sıfır üç. Puan yapacağım. Bu arada bir evet, Kırtay'dan gördüm. Ama güzel olmadı benimkisi tabii ki. Bir ressamın masasının üstü bu şekilde olmalı ama ben ressam değilim ama bu şekilde masamın üstü. Neyse. Çok akıl vermeyeyim. Bu şekilde ekstra beyaz dokulu. Şöyle on beş sayfalık falan. Defterim var. En büyüğü de orada. Ee, puanımızı verelim o zaman. Evet. İlk başta geliyoruz. Bu Romeo Brita. Böyle bir tane resim oldu. Bunu ben resim kursunda çizmiştim. Resim mime puanımı onda, ben bu resmi yamukluğundan fazla beğenmedim ama onda sekiz veriyorum. Kendi düşüncem. Evet, kapağını tabii ki de kapatacağım. Ucu bitmesin. Evet, bu Romano Brita, Romano Brita yalnız. Noma, Ro, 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 Romano Brita. İşte Romano Brita. Arkasında tarihi, imzam, adım falan yazıyor. Yanımda kayboldun, aklım çok karışık. Umudum etrafım yer yok. Konuşmak istedim başımdan. Evet. Şu şekilde adı da Boncuk. Bu ödev. Ödevime hemen puanımı vereyim. Bu pop art. Şurada da yazıyor zaten pop art. Pop art diye yazmış. Onda sizce kaç olmalı? İki. İki. Siz de yorumlara yazın bu arada. Yorumları bu sefer açacağım. Ya hiç beğenmedim. Şuna bakar mısınız? Ya bunu pastayla yapmışım, bunu markerla yapmışım, bunu markerla. Bunu pirit boyalarıyla yapmışım. Bunu da pastelle yapmışım, bunu markerla yapmışım. Sonucuma bunu marker, bunu pastel boyayla yapmışım, bunu markerla yapmışım. Bunu da pastel boyayla yapmışım, bunu da markerla yapmışım, bunu da markerla yapmışım, bunu da şeyle yapmışım. Bunu e, pastel boyayla yapmışım. Bunu da markerla yapmışım. Allah'ım.
Tamam. Bu resmi gerçekten ben de beğendim. Annem babam da falan çok beğendi. Anime çok iyi. Buna puanımı da veriyorum. Onda bin vereyim. Onda bin. İstesem on bin verirdim. Onda bin öyle böyle güzel değil. Bu arada ters yapmış. Yani tersine çeviriyorum. Ve sıradaki animeme geçiyoruz. Bu animem de çok iyi oldu. Siz de bu arada puanlarınızı yazın söylediğim gibi. Onda. Onda. Buna da dokuz vereyim. Bir puan nereden kırdım? Birincisi cetvelle yapmam lazımdı çizgiyi. Bir de bakın şu ya çizgiyi yapmam lazımdı. Bundan zaten buçuk puan kırdım. Bundan da buçuk, buçuk puan kırdım. Bu düzensizlik ne? Yani ikisinden puan kırdım. dokuz verdim. Ben de bilmiyorum. Evet, asıl geldik resim kursunda daha bitiremediğim o resmime. Beray da aynısını yaptı. Daha bitmedi. Kavun. Çok güzel oldu. Ama bal kabağı, pardon, kavun demişim. Buna da puanım vereyim. Onda Onda yüz bin. Böyle bu içini bunu aşırı beğendim. Bunu da çok beğendim. Bu çizgiyi de çok beğendim. İstesem böyle çizgi yapamam. Gerçekten arkadaşlar çok güzel bir videoydu. Ben bayıldım bu videoya. Umarım siz de videomu beğenmişsinizdir. Hemen kanalıma abone olmayı, like etmeyi hepiniz unutmuyorsunuz. Arkadaşlar yüz on ama yüz yirmi beş aboneydik. yüz yirmi dörde düşmüşüz. Hayallerim vardı benim. Çok olsa da başarırım dedim. Çok güzel. Hemen şuradan abone olmayı unutmayın. Şuradan da like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bye bye.